Platon'un binlerce yıl önce sorduğu sorular var ya, adalet nedir, ideal toplum nasıl olur gibi. Bunlar bugün bile e, zihnimizde yankılanıyor sanki. Elimizde Platon'un Devlet eserinin özetleri ve bir de eğitim felsefesine odaklanan bir inceleme var. Bu sohbette amacımız bu kaynaklara bakarak Platon için adaletin ne anlama geldiğini ve ideal devleti kurarken eğitime nasıl kritik bir rol biçtiğini sizin için biraz daha netleştirmek. Gelin bakalım bu temel metinler bize neler fısıldıyor?
Kesinlikle. Devlet e, sadece bir siyaset felsefesi metni değil aslında. Adeta bir eğitim manifestosu gibi de okunabilir. Adalet arayışı her şeyin yani tam merkezinde duruyor. Kaynaklar da gösteriyor ki Sokrates o bilindik adalet tanımlarını, hani borcunu ödemek, dosta iyilik, düşmana kötülük etmek ya da güçlünün çıkarı gibi bunları bir bir çürütüyor. Asıl vurgu adaletin bireyi nasıl daha erdemli, dolayısıyla daha mutlu kıldığı yönünde.
Anlatıyor sanırım. Nasıl bir yapı bu?
Evet, evet o benzetme çok kilit. Kaynaklara göre Platon toplumu e, üç temel sınıfa ayırıyor. Bilgeliği temsil eden altın ruhlu filozof yöneticiler var en tepede. Sonra cesareti temsil eden gümüş ruhlu koruyucular yani askerler ve en altta da ölçülülüğü temsil eden bronz ya da demir ruhlu üreticiler, çiftçiler, zanaatkarlar. İşte bu devlette adalet dediğimiz şey her sınıfın ve hatta her bireyin kendi doğasına uygun işi yapması ve daha da önemlisi başkasının işine karışmaması. Kaynaklar bunun toplumsal bir uyum yarattığını söylüyor.
Anladım. Peki bu düzeni korumanın, sürdürmenin yolu? Sanırım burada eğitim devreye giriyor. Elimizdeki akademik kaynak da eğitimin Platon için ne kadar merkezi olduğunu vurguluyor zaten. Bu sistem nasıl işliyor peki?
Eğitim e, gerçekten de Platonik devletin temel taşı. Ama amaç sadece bilgi yüklemek değil bakın. Asıl hedef ruhu iyi olana yöneltmek, yani erdemli kılmak. Kaynaklara göre müfredat önce iki temel üzerine kurulu. Ruh için müzik, beden için jimnastik. Ama filozof olacaklar yani yönetici adayları için iş daha da derinleşiyor. Matematik, astronomi gibi bilimler ve en sonunda en tepede diyalektik yani felsefi tartışma sanatı eğitim var.
Yalnız e, okurken insanı düşündüren, hatta biraz rahatsız eden yönleri de var. Özellikle bu sansür meselesi, şairlerin, Homeros gibi büyük isimlerin bile eserlerinin ayıklanması, müzikte bile kısıtlamalar. Bu bayağı katı bir tutum değil mi? Kaynaklar bunu nasıl açıklıyor?
Evet, bu nokta kaynaklarda oldukça net. Platon, şey, gençlerin karakterini korumak adına diyor bunu.
Tanrıları ya da kahramanları kötü gösteren, korku aşılayan eserlerin sansürlenmesi gerektiğini savunuyor. Homeros da dahil buna. Müzikte bile sadece belli makamlara, hani doğru ve Frigya gibi, düzeni ve uyumu temsil edenlere izin verilmesini öneriyor. Buradaki temel güdü, kaynaklara göre toplumun ruhsal ve ahlaki uyumunu korumak aslında.
İlginçtir ki aynı kaynaklar Platon'un eğitim anlayışında günümüz pedagojisine şaşırtıcı derecede yakın fikirlerde buluyor. Özellikle o incelediğimiz makale bu paralellikleri vurguluyor.
Kesinlikle doğru. O makalede mesela Platon'un bireysel farklılıklara dikkat çekmesi, yani herkes her işe yatkın değildir demesi, eğitimin yaşa uygun verilmesi gerektiği fikri, özellikle erken yaşların önemi, hani bildiğimiz ağaç yaş iken eğilir mantığı, bunlar hep vurgulanıyor. Bir de şey var, öğrenmede zorlamanın değil, oyunun ve merakın teşvik edilmesi. İyi rol modellerin, deneyimin gerekliliği. Bunlar binlerce yıl önce tartışılmış ama oldukça modern yaklaşımlar aslında.
Ve tabii ki o meşhur mağara alegorisi, e, bu da eğitimle doğrudan bağlantılı sanırım, değil mi? Kaynaklar bu alegoriyi nasıl yorumluyor eğitim açısından?
Tam olarak öyle. Mağara alegorisi, kaynakların da belirttiği gibi duyular dünyasının yanıltıcılığını anlatıyor en başta. Ve eğitimin asıl işlevini gösteriyor. Ruhu karanlıktan yani cehaletten, yanılsamalardan aydınlığa yani gerçek bilgiye ve en nihayetinde o iyi ideasına çevirme süreci. Eğitim bir tür yön değiştirme aslında. Bir de kadınların eğitimi meselesi var, unutmamak lazım. Kaynaklar altını çiziyor, Platon'un kadınların da erkekler gibi eğitilip e, yetenekleri doğrultusunda koruyuculuk gibi görevler alabileceğini söylemesi. Bu kendi dönemi için gerçekten çok radikal bir düşünce olarak belirtiliyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki kaynaklara baktığımızda Platon için adil bir toplum ve erdemli bireyler. Ancak felsefi temellere dayanan, ruhu iyiye yönelten, çok dikkatle planlanmış, hatta evet sansürlenmiş bir eğitimle mümkün görünüyor. Bu kadar eski fikirlerin bugünkü eğitim ve toplum idealleri hakkındaki tartışmalarımızda hala bir yankı bulması ilginç, değil mi?
Kesinlikle ilginç. Ve bu da bizi şu düşünceye getiriyor aslında. Kaynaklarda okuduğumuz bu platonik ideal, e, görünüşe göre oldukça katı bir kontrol mekanizması. Ve bireyin yeteneğine göre belirlenmiş, pek de değiştirilemez toplumsal rolleri zorunlu kılıyor gibi. Peki siz bu ideal toplum arayışını, Platon'un biraz feda ettiği anlaşılan bireysel özgürlükler ve bizim bugün çok değer verdiğimiz o farklı bakış açıları çoğulculuk ile nasıl bağdaştırırdınız? İşte size üzerinde biraz kafa yoracak bir soru.